Şeker imalatçıları 400 bin ton şeker ithalatında gümrük vergisinin alınmaması kararını olumlu karşıladı. Alınan karar sonrası sektör temsilcileri şeker fiyatlarının ciddi oranda düşmesini bekliyor.
Son dönemlerde fahiş oranlarda artan şeker fiyatları şeker imalatçılarına olumsuz yansıyor. Zincir marketlerde 50 kilogramlık şekerin torbası 580 ila 800 lira arasında değişirken özel fabrikalarda bu fiyatlar 1100 lirayı buluyor. Öyle ki fahiş zamlardan etkilenen birçok şeker fabrikası iflasın eşiğine geldi. Durumun vahameti üzerine şekerle ilgili yeni bir gelişme yaşandı. 400 bin ton şeker ithalatında gümrük vergisinin alınmamasına ilişkin Cumhurbaşkanı kararı resmi gazetede yayımlandı. Karar Batman'daki bazı şeker imalatçıları tarafından olumlu karşılandı. İlke Haber Ajansı'na konuşan imalatçılar 400 bin ton toz şekerde gümrük vergisinin alınmaması kararının yerinde ve olumlu bir karar olduğunu söyledi.
Şeker için, toz şeker için gümrük vergisi alınmaması bizim için bir nimettir ve çok güzel yerinde ve güzel bir karardır.
Tamamen özel sektör bunu fırsat olarak kullandı. Devletin müdahale edeceğini zannettik ama bir türlü o müdahale yapılmadı. Ama şu anki alınan kararla ilgili çok olumlu gelişmeler oldu. Umarım ki şekerler normal fiyat seviyesine düşecek.
Stokçuluğun yapılması durumunda alınan kararın hiçbir anlam ifade etmeyeceğine dikkat çeken imalatçılar, stokçulara ve zincir marketlere karşı önlem alınması gerektiğini belirtti.
Şu andaki durumumuz çok kötü yani çok çok kötü. Yani bütün imalatçılar son derece zor durumda. Yani bu gidiş bizim için iflas demektir. Yine buna sahip çıkmak lazım. Yine spotçular bizim yerimize, biz imalatçıyız, gidip bizim yerimize, bizim adımıza getirip yine stok yapıp yine pahalı satmaları bir anlam ifade etmez. Yani sahip çıkmak lazım, arkasında durmak lazım.
Devletin müdahale etmemesi sonucu özel sektörün şekerde fırsatçılık yaptığını ifade eden imalatçılar, zamlı aldıkları şekerlerin bitiminden sonra ithal şekerlerin piyasaya sürülmesiyle ancak fiyatların düşeceğini vurguladı.
Yani ithal şeker piyasamıza girdiği zaman ÖTV'siz, KDV'siz o zaman biz de çok daha uygun alıp müşteriye daha uygun bir şekilde sunabiliriz yani.